Herkese merhaba. Yeni bir Bildiklerimiz Bilmediklerimiz programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz, lezzetli ve besleyici özelliği ile damak tadımıza hitap eden incirin özelliklerini, yaş ve kuru incirin vücut sağlığımıza faydalarını ve zararlarını araştırdık. Hazırsanız başlayalım. İncir, dutgiller familyasındaki küçük ağaç türleri olan, sekiz yüzden fazla, tropikal ve subtropikal bitki içeren, Ficus caricas'ının yenilebilir bir meyvesidir. Akdeniz'den, Batı Asya'ya kadar yerli ağacı olup, eski zamanlardan beri yetiştirilir. Günümüzde hem meyve, hem de süs bitkisi olarak dünya çapında yaygın olarak tüketilmektedir. İncir bitkisi, yedi ila on metre boyuna kadar büyüyen, pürüzsüz, beyaz kabuğu olan, küçük yaprak döken bir ağaç veya büyük bir çalıdır. Büyük yaprakları üç ila beş lobludur. Meyvesi, gözyaşı şeklinde, üç ila beş santimetre uzunluğunda ve mora doğru olgunlaşabilen, yeşil kabuğu, çok sayıda gevrek tohum içeren kahverengi, tatlı ve yumuşak kırmızımsı bir eti vardır. Yeşil kısımların sütsü özü, insan derisi için tahriş edici bir maddedir. Dişi ve erkek olarak ağaçları ikiye ayrılır. Aynı ağaç üstünde hem dişi hem de erkek nitelikli organlar bulunmaz. Dişi ağaçların meyvesi büyük ve fazladır. Erkek ağaçların ise ufak ve az meyvesi bulunmakla beraber, meyvesi dişilerininki gibi yenilebilir lezzette de değildir. Ancak tozlaşma için gereklidir. Genelde tozlaşma için pek çok dişi ağacın yakınına sadece bir tane erkek ağaç dikilir. İncir bitkisinin çiçeklerinde tozlaşma olayı, mazı böcekleriyle gerçekleşir. Bu olaya kaprifikasyon denir. Kuzey yarımkürede taze incir mevsimi yaz sonundan sonbahar başlarına kadardır. Ilımlı mevsimsel donlara dayanırlar ve sıcak yaz karasal iklimlerde bile yetiştirilebilirler. İncirler taze olarak yenilebilir, kurutulabilir veya reçel, rulo, bisküvi ve diğer tatlı türlerinde kullanılabilir. Olgunlaşmış meyve, taşınamadığı ve iyi muhafaza edilemediği için, ticari üretimin çoğu, kurutulmuş ve işlenmiş formlardadır. Türkiye'de, Tarım ve Ormancılık Bakanlığı'nın iki bin yirmi yılı verilerine göre, iki yüz seksen iki bin hektar alanda bir virgül üç milyon ton incir üretimi ile Türkiye birinci sırada yer alırken, iki yüz bir bin ton üretim ile Mısır ikinci sırada, yüz kırk dört bin ton üretim ile Fas üçüncü sırada yer almaktadır.
İncir, Türkiye'de önemli bir ihracat ürünüdür. Ege bölgesinde tarımda ön planda yer alırken, en fazla Aydın yöresinde yetiştirilir. İncir, orta derecede bir diyet lifi kaynağıdır. Meyvelerinin besin değeri yüksektir. Bileşimini yüzde otuz ila kırk şeker, A, B ve C vitaminleri oluşturmaktadır. Yaş incir, çok az protein, yağ ve mikrobesin içeriği ile kabaca yüzde seksen su ve yüzde yirmi karbonhidrat içerir. Çiğ inciri salatalarınıza ekleyebilir, incir yaprağının kurusuyla çay da yapabilirsiniz. Sonbahar ve kış aylarında havaların soğuması ile birlikte bağışıklık sistemimizde zayıflama başlar. İncir tüketimi, güçlü antioksidan özelliğiyle vücudun direncini güçlendirir. Antioksidan kapasitesi, özellikle koyu renkli olanlarda çok daha yüksektir. Vitaminler açısından zengin olan incir, B altı vitamini ve bakır açısından da zengindir. B altı vitamini, beslenme yoluyla alınan proteinin, yeni proteinlerin sentezlenebilmesi için parçalanmasında gereklidir. Ayrıca, beyin sağlığı açısından önemli bir yer tutar. Bakır ise, sinir sisteminin ve metabolizmanın düzenlenmesinde, enerji üretilmesinde, kan hücrelerinin ve bağ dokularının oluşmasında rol oynayan önemli bir mineraldir. Sağlıksız beslenme ve düşük lif tüketimi, kabızlığa yol açar. İnsan vücudu, günlük yirmi beş ila otuz gram lif alması gerekir. İncir, lif içeriği sayesinde bağırsak hareketliliğini artırır. Bir orta boy incirde yaklaşık bir gram lif bulunur. İncirle birlikte bir iki bardak su içilmesi, bağırsaklarınızın hareketlenmesine daha da yardımcı olur. Araştırmalar, yüksek miktarda lif tüketen kadınların meme kanserine yakalanma olasılığının az tüketenlere nazaran daha az olduğunu göstermiştir. Ayrıca, incir yapraklarından ve incir bitkilerinden elde edilen doğal lateksin, meme kanseri, rahim ağzı kanseri, kolon kanseri ve karaciğer kanseri hücrelerine karşı antitümör etkisi gösterdiği gözlemlenmiştir. Kan basıncını ve kan yağlarını iyileştirerek tansiyonu dengeler. Potasyum açısından zengin bir besin olan incir, kan basıncının dengelenmesine fayda sağlar. Düzenli meyve ve sebze tüketmeyen, işlenmiş gıda ve et tüketimi yüksek olan kişilerde, günlük sodyum tüketiminin artmasıyla potasyum eksikliği görülebilir. Diyabet hastalığınız yoksa, günde bir adet inciri düzenli tüketmeniz kan basıncınızı dengeleyerek, kalbinizi korumaya destek olabilir.
Egzama gibi rahatsızlıkları olan ya da alerjik cilde sahip kişilerde, cilt sağlığı üzerinde de faydalı etkileri olduğu belirlenmiştir. Ayrıca, içeriğinde bulunan kalsiyum sayesinde kemikleri güçlendirir. Kuru incir, yaş incire göre daha az vitamin ve mineral içerir. Ancak, yaş incirin faydaları kadar, kuru incirin de faydaları vardır. Diyet lifi açısından zengin olan kuru incir, potasyum, demir, kalsiyum, antioksidan ve kompleks karbonhidrat içerir. Yaş incire göre kuru incir, kabızlığın tedavisinde daha etkili olabilir. Ancak, meyveler kurutulduğunda şeker oranı arttığından, kuru incirin şeker ve kalorisi daha yüksektir. Bu sebeple, daha da ölçülü tüketilmelidir. Kuru incir, içerdiği antioksidan sayesinde bağışıklık sisteminin güçlendirir. Hastalıklara karşı, vücudun direnç kazanmasına yardımcı olur. Kan basıncını dengeler, içeriğindeki bileşikler ve E vitamini sayesinde kan şekerinin dengelenmesine katkı sağlar. İçerdiği lifler, bağırsak hareketlerinin hızlanmasını sağlayarak, kabızlık sorununun giderilmesine yardımcı olur. Yüksek lif oranı, tokluk hissi vermesini sağladığından, kilo vermeye yardımcı olur. İçeriğindeki kalsiyum sayesinde, kemik ve diş sağlığını destekler. Kadınların menopoz dönemlerinde, kemik erimesine karşı faydalıdır. Cildi besleyerek, daha canlı bir görünüme kavuşmasına yardımcı olur. Vücuttan toksinlerin atılmasını sağlar. Astım, bronşit gibi solunum yolları rahatsızlıklarının etkilerinin azaltılmasında faydalıdır. Sabahları, enerjinizi yenilemek için yoğurdunuzda, bir kase granola veya yulaf lapasına karıştırarak tüketebilirsiniz. İncir, tatlı ve tuzlu tarifleriniz için de idealdir. Mineral elementler bakımından zengin potasyum sağlarlar. Her besinde olduğu gibi, içerikleri sebebiyle fazla tüketilmesi durumunda istenmeyen sonuçlarla karşılaşılabilir. Kuru incirin fazla tüketilmesi de aynı etkileri içerebilir. Bu nedenle ideal tüketim sayısı iki adet olup, bunun da kahvaltı veya ara öğünde yenmesi tavsiye edilir. Tavsiye edilenden fazla sayıda tüketildiğinde, yüksek şeker içermesine neden olan, fruktozdan kaynaklı olarak vücut yağlanmasına ve kilo alımına, diyabet hastalarında şeker oranının yükselmesine, ishal gibi sindirim rahatsızlıklarına sebep olabilir. Faydalı bir meyve olan incirin lezzetine aldanıp, ölçüyü aşmamak gerekir. Şeker içeriğinin yüksek olması ve kandaki şekeri aniden yükseltmesi nedeniyle, özellikle diyabet hastalarının taze veya kuru incirden uzak durması ve tüketilecekse, bir adet incirden fazla yememeleri tavsiye edilmektedir.
İçeriğinde bulunan K vitamini nedeniyle kan sulandırıcı ilaçların etkisini azaltabileceğinden tüketiminde dikkat edilmesi gerekmektedir. Beklenmeyen reaksiyonlar görülmesi durumunda bir sağlık kuruluşuna başvurulması sağlığımız açısından faydalı olacaktır. Bir programın daha sonuna geldik. Umarız sizler için keyifli ve faydalı bir konu olmuştur. Yeni bir Bildiklerimiz Bilmediklerimiz programında buluşuncaya kadar hoşça kalın. Yeni konulardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.